Evet, hepinize yeni bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta bebek brainrot olup arkadaşlarıma yardım edeceğim. Evet, gördüğünüz gibi burada menümüz var. Buraya dönüşeceğimiz brainrot'u yazalım hemen. Ben küçük tralerite olmak istiyorum. Bakın ne kadar tat. Şimdi bununla gidip, tabii arkadaşlarım beni tanımayacak. Bununla gidip onlara yardım edeceğim. Evet, ne kadar şirinim. Şuna baksanıza ya. Bir beğeni hak etmiyor mu? Evet, neyse şimdi evet böyle geldiğimize göre gidelim Jeko ya da Shade'in evine gidelim. Herhangi biri olur fark etmez. Onlara bugün yardım edeceğim. İyi günümdeyim ve çok da tatlıyım. Bence onlar da benim bütün yardımlarımı kabul eder. Şurada solda Shade'in evi var. Shade'in evine doğru gidelim. Şöyle koşarak gidelim. Kapısını çalalım bakalım evde mi? Shade evde mi? Hop şöyle çalalım. Bakalım açacak mı? Belki beni merdivenden göremez. Dur bakayım şöyle aşağıda kalayım. He, açıyor açıyor.
He, kim geldi ya? He, lan sen de kimsin?
Merhaba, ben küçük Brainrot. Ben burada bu köye yeni geldim ve herkese yardım ediyorum. Yardım ister misin?
Yok kardeşim, ben yardım falan istemiyorum. Defol git lan.
Ne demek defol git ya, niye istemiyorsun? Bedava yardım işte.
İstemiyorum kardeşim, Allah Allah ya. İstemiyorum diyorum. Allah Allah, defol.
Allah Allah, istemiyorsun he? Sana bir tane motor vereyim ben. Motorda mı istemezsin?
Ne, motor mu vereceksin? İsterim tabii ki, manyak mısın? Motoru kim istemez?
Motor vereyim sana. Hemen şuradan bir tane motor alalım. Ne marka olsun? Kawasaki olsun. Evet, şurada beyaz bir Kawasaki var. Şöyle koyalım bakalım. He, nasıl motorun, beğendin mi?
Oha, bu ne lan? Çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ederim. Bu benim mi?
Evet, bu artık senin. Nasıl, çok beğendin değil mi? Bence çok güzel. Sür bakalım bir tur.
Hemen bineyim şöyle, kullanmaya başlayayım. Of, çok iyi duruyor ya. Çok iyi gerçekten. Neden binemiyorum lan buna? Heh, bindim işte. Kardeşim gidiyorum ben. Lan gidemiyor muyum? Oha, çok hızlı.
Kaza yapma ama dikkat et.
Ne? Ulan harbiden çok iyiymiş bu ya. Çok iyi.
Tabii ki ben verdim onu. Çok güzel olacak. En pahalısından verdim sana.
Vallahi çok beğendim. Çok teşekkür ederim ya. O kadar da kötü değilmiş bu yardım etme fikri.
Tabii ki kötü değil ya bugün. Her şeyi isteyebilirsin benden. Her şeyi ne istersen yapacağım.
Ben de sana yardım edeyim. Gel bakalım, sana borçlu kalmayayım. Seni havuzuma atayım, git havuzumda yaşa.
Havuzunda mı yaşayayım? Nasıl atacaksın beni havuza ya? Ben oradan çıkamam. Baksana merdivenin bile yok.
Boş ver, çıkma. Hadi defol git, defol.
Aa!
Bay bay.
Ya niye böyle yapıyorsun bana ya? İyilik eden hani iyilik buluyordu. Kötülük buldum ben, adam beni bıraktı buraya ya. Of ya. Şey çok kötü biri. Bir daha ona yardım etmesem mi acaba? Gideyim Jeko'ya yardım edeyim. O iyi bir insandı. İyi bir arkadaşım. Seviyorum da onu. Şöyle gidelim Jeko'ya doğru. Evet, Jeko nerede? Jeko kapısını çalalım. Hop, orada bir şeyler yapıyor. Jeko, Jeko kapıyı açsana, duymuyor musun be adam?
Hı, lan ne oluyor? Misafir mi geldi? Burada kimse yok. Kim geldi lan, ne oluyor?
Buradayım buradayım şapşal buradayım.
Hı? Ulan bu küçük balık da ne böyle? Lan bunu kim bıraktı buraya? Kim bıraktıysa çabuk gelsin buradan geri alsın bunu.
Ya ne balığı ya, ben sana yardım etmeye geldim. Bugün şanslı günündesin. Bugün herkese yardım ediyorum.
Hı? Ulan bu ne? Sen mi bana yardım edeceksin küçük balık? Sen daha kendine yardım edemezsin. Şuna bak, küçücüksün.
Öyle mi? Ne var isteğin? Bir istek söyle. Bana yardıma ihtiyacın olduğun bir konu söyle. Hemen halledeyim de inan.
Ya hadi oradan, beni trollemeye çalışıyorsunuz değil mi? Bu bir kamera şakası mı? Gelin bunu buradan alın çabuk. Kim koydu?
Hayır, kamera şakası falan değil. Bakayım, senin televizyonun çalışmıyor gibi. Çalışıyor mu? Çalışmıyor. Sana yeni bir televizyon vereyim ben.
Evet, bozuldu.
Sana yeni bir televizyon vereyim ben. Bekle sen bekle hemen şöyle. Şundan mı var sende? Bakayım hangisinden var? Bu çalışmayan değil mi? Evet, sana yeni bir televizyon vereceğim şimdi. Şuradan büyük bir televizyon alalım. Şöyle koyalım. Bak bu çalışıyor, gördün mü?
Hı? Lan oha oğlum, bu televizyonu sen nereden çıkardın? Ufacık balıksın. Tövbe tövbe, harbiden de çok iyi bir televizyon bu.
Tabii ki çok iyi ya. Gördün mü şimdi yapabileceklerime inandın mı Jeko? Ha, inandın mı?
Vay be, lan benim adımı da biliyor bu balık. O zaman madem öyle bana çok güzel bir araba ver bakalım.
Sana
Dzeko kardeşim, Dzeko.
Ha, ne oluyor oğlum ya?
Baksana harika bir motor aldım kardeşim.
Vay, motor mu aldın oğlum?
Aynen deli gibi para biriktirdim, bu motoru aldım. Yemedim içmedim, kendi paramla aldım bunu yani. Nasıl ama?
Vay be, helal olsun oğlum ya. Bu çok pahalı bir motor. Nasıl aldın bunu kendi paranla?
Vallahi kardeşim ben biraz zenginim. <laughs> Öyle aldım yani.
bak ya bak.
Vay be, ulan ben de şimdi balıktan araba istemiştim. Belki bana araba verir.
Balıktan araba mı istedin? Lan bu balık buraya mı geldi? Oğlum araba verebiliyor musun sen?
Veririm, ben her şeyi veririm de önce hak etmeniz lazım. Jeko bana iyi davrandı ve bana inandı. Şimdi ona araba vereceğim bir tane. Hem de son model bir araba.
Evet, o artık benim balığım oldu. <laughs>
Lan ne oluyor lan?
Ona.
Dzeko'ya araba mı verecek? Ulan benim o arabayı alıp kaçırmam gerekiyor. Ben arabalara bayılırım.
Şuradan bir araba aldım. Evet, al bakalım Jeko, bu artık senin araban.
Oha, süpermiş lan bu. Şuna bakın, BMW çok iyi.
Gerçekten süpermiş.
Lan lan
Hadi görüşürüz.
Lan kaçırma kaçırma,
lan dur.
Bay
Lan bırak
dur lan,
bay.
arabamı.
nereye kaçırıyorsun onu?
Arabamı çalıyor. Yardım et, yardım et baby tralala. Arabamı çaldı.
Aa, hayır suya uçtum.
Kaza yaptı galiba. Hayır ya, kaza yaptı. Hemen koşup bakmam gerekiyor buna. Neredesin?
Ya of ya, yeni arabamı çalıp kaza yaptı. İnanmıyorum.
Hem de çok fena kaza yaptım.
Adam uçmuş gitmiş ya.
Çok fena, araba paramparça oldu.
Araba paramparça. Jeko araba hakkını kaybettin o zaman, ne olacak şimdi?
Ama bana vermedin ki, o aldı arabayı ya. Haksızlık bu ya. Senin gibi balık olmaz olsun. Yürü git buradan.
Tamam tamam, sana da güzel bir şey bulacağım ama başka daha böyle başka bir araba bulacağım, olur mu? Uyar mı sana?
Ya of, o arabayı ben çok sevmiştim ya. Ama böyle bir şey olamaz ya. Git onu cezalandır. Arabamı çaldı. Kötülük yaptı.
Sana yeni bak daha güzel bir araba vereceğim. Bizde cezalandırma yok bugün. Sana bak, gördün mü, bu Tesla'yı vereceğim. Nasıl?
Oha! İnanmıyorum, bu Tesla. Elektrikli mi bu?
Evet, bu elektrikli ve çok güçlü, çok hızlı. Dikkat et ama, tamam mı? Sakın çarpma bak, kaza yaparsan çok kötü olur.
Of ya, ama elektrik faturası çok gelirse.
Oha.
Bir şey olmaz. Ben yardım ederim sana, ne de olsa herkese yardım ediyorum.
Yaşasın be. Çok iyi. Elektrikli araba. İşte bu.
Beni almadın.
Yaşasın.
Beni almadın. Beni de alın. Beni de.
Sen binemezsin arabama, tamam mı? Diğer arabamı patlattın. O yüzden buna binemezsin.
Bak onu patlatmasam böyle elektrikli bir araban olmayacaktı. Ver hadi beni de al, beni de.
Hadi oradan. Küçük balık verdi bana bunları. Sen binemezsin, tamam mı? Binemezsin. Aa, çok hızlı.
Kavga etmeyin. Tamam, kavga etmeyin.
Ben de küçük balığı alırım o zaman. Küçük balığı alayım ben gideyim evime. Aynen zaten her istediğimi veriyor değil mi?
Hayır, geri ver onu.
Aa!
Lan ne yapıyorsunuz?
Hayır, hayatta vermem.
Aa, kaza yaptım.
Kaza yaptı.
Okula girdim.
<laughs> Bak kaza yaptı Jack o da enayi ya. Hadi gel küçük balık.
Size bir daha araba falan vermeyeceğim. Siz arabayla kaza yapıyorsunuz.
Ya bana verebilirsin, ben kaza yapmam. Ben çok iyi kullanırım, hadi bana da araba ver, bana da.
Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Size araba yok. Birbirinizi sakatlayacaksınız. Kötü olacak ondan sonra. Ben size iyilik yapıyorum. Kötülük değil. Duydunuz mu?
Of tamam ya, gel çabuk gel. Benim bilgisayarım bozulmuştu. Bana bir bilgisayar versene.
Senin bilgisayarın bozuldu demek he? Bilgisayar vereyim ama bir şartla veririm. Yani bundan sonra birbirinize kötülük yapmayacaksınız Jeko ile. İyi anlaşacaksınız, tamam mı?
Aha, aynen aynen tamam.
Söz de bakayım.
Öz.
Bir de yemin et.
Emin ederim.
Tamam, artık verebiliriz. Şimdi buna güzel bir bilgisayar bakalım.
<laughs> Enayi.
Şöyle bakalım. O beyaz bir bilgisayar. Nasıl? Şöyle bakayım. Beyaz bir bilgisayar. Nasıl oldu? Beğendin mi bunu?
Oha çok iyiymiş ama yeri pek uygun değil sanki buraya ya. Şöyle şuraya.
Sen nereye istiyorsan koy.
Oha. Bak şimdi şurayı kırabilir misin kolayca ya? Ben kolay kıramıyorum.
Nereye istiyorsun kırarım. Bunu mu? Burayı.
Bak burayı vurdum ya. Heh, evet teşekkür ederim. Bak burada çok güzel oldu. Ama yanlış mı koyduk sanki ya? Heh, neyse olmuyor, böyle iyi.
Evet, şimdi ona bir de monitör ve klavye seti alalım. Şöyle bakalım nasıl durdu. Uf, çok iyi durmadı mı ya? Nasıl, beğendin mi şey?
Vallahi çok beğendim. Teşekkür ederim ya. Biraz oyun oynayayım en iyisi burada ben.
Sen biraz oyun oyna. Burada keyfini çıkar. Ben de gelirim birazdan. Gidiyorum şimdi, tamam mı? İyi oyunlar.
Hadi bye, sağ olasın.
Rica ederim, şimdi gidelim. Evet, şöyle evden çıkalım. Herkese iyilik yapıyorum. İyilik çok güzeldir arkadaşlar. Herkese iyilik yapın ve iyilik bulun gerçekten. Bakın. Ha, Jeko sen ne yapıyorsun burada? Kaza yaptın. Nasıl oldun? İyi misin?
Çok kötüydüm. Hastaneye gittim. Hastane masrafları çok tuttu. Para ihtiyacım var hemen acil.
Paraya ihtiyacın var. Ha, ne kadar paraya ihtiyacın var?
Benden tam 64 elmas istiyorlar. Ben o parayı nasıl bulayım ya? Of.
64 elmas mı? Gerçekten çok büyük paraymış ya. O parayı ben bir şekilde hallederim. Ne dersin o işe? Ben halledeyim mi? İster misin?
Ya sen küçücük bir balıksın. 64 elması nereden bulacaksın? Bulamazsın.
Bulacağım, sen hiç merak etme. Şuraya elmas yazalım. 64'lü elmas alalım. Bir tane de sadaka veririz, dur bakalım. Şöyle al bakalım, sen 64 elması sana attım.
Hı? Oha, gerçekten de 64 elmas. Sen bunu nereden buldun? Çok güzel.
Lan saçma sana oğlum, saçma ya. Dağıtma oğlum onları.
Yaşasın be. Yaşasın. Bununla borcumu ödeyebileceğim hastaneye. İşte bu, işte bu. Yaşasın.
Ha? Bu ne lan, beleş elmaslar. Al lan şunları.
Hah, bırak lan elmaslarımı.
Lan elmasları
Hayır,
Ne bırakacağım lan,
çalma.
elmaslarımı bırak.
benim bunlar.
Ha. Ya elmaslarımı çaldı.
Bunlar benim lan, bırak.
Ya getir onları ya. Ben onlarla borcumu ödeyeceğim hastaneye.
Yürü git, gelme evime, gelme, yürü git.
Ya gördün mü, gördün mü? O tam bir hırsız, elmaslarımı çaldı.
Evet gördüm gördüm.
<chuckles>
Kaç elmasın gitmiş kontrol et bakalım.
Bir sürü elmasım gitmiş. 15 elmasım gitmiş.
Şey, elmaslarını geri versene adamın ya. Bıraksana, niye çalıyorsun? Hani iyi anlaşacaksın onunla.
İki elmaslar kimin bulursa onundur. Okey, okey.
Al sana okey, o bilgisayarı da ben koydum. Ben şuradan bir kırayım evine girip de gör bakalım.
Hayır lan, evime
Şöyle gideyim
Evet,
giremezsin pislik.
odana.
bilgisayarı kır kır kır,
Ha,
Evime giremezsin,
cezalandır
kıracağım işte
çık git evimden.
onu.
bilgisayarını.
Çık git evimden, kıramazsın lan Dzeko, sen de giremezsin.
Söz vermiştin.
Polisi arayacağım lan, polisi arayacağım bak, defolun gidin evimden.
Gireriz işte, gireriz. O koltuğunu da kırarım, alırım. Ha ha ha.
Hayır.
Lan geri getir lan onu, geri getir. Öldürürüm seni, öldürürüm.
Koltuğu geri ver Dzeko. Koltuğu geri ver ya. Adamın bilgisayarını kırdım ben zaten.
Bilgisayarımı da geri vereceksiniz.
Tamam, verdim geri zaten.
Tamam tamam, verdiysen sıkıntı yok. Bilgisayarını geri vermeyeceğim şey. Sen bana söz vermiştin ve sözünü tutmadın. Yeminini bozdun. Hı? Lan ne yapıyorsun?
Ne dedin, vermeyeceğim mi dedin?
Hı, lan yapma, ne yapıyorsun?
Vermeyeceğim mi dedin?
O benim iyilik meleğim. Hayır, onu öldürmene izin veremem.
Jeko gel buraya, öleceksin Jeko, gel gel gel.
A!
Öleceksin. Şunu
Oğlum.
A, götür beni, götür beni.
taşıyalım şöyle Jeko'yu.
Ateş ediyor.
Çık şu kapıdan hemen, çık çık çık.
Ver lan bilgisayarımı geri. Ver bilgisayarımı geri, yoksa Dzeko ölür.
Hayır Jeko ölmez. Jeko'yu kaçıracağım. Jeko'yu kaçıracağım. Evet şöyle seni buraya kaçırayım.
İşte bu. A!
Aa, Lan yine de öldürdü ya.
İşte bilgisayarımı vermezsen böyle olur. Sırada sen varsın pislik herif, ver lan bilgisayarımı. Bu elmasları da alacağım. Jeko'ya da sana da başlarım lan. Küçük bok böceği seni, ver lan.
Ya sen nasıl bir insansın ya, bu kadar kötü olunur mu? İstesen olamazsın böyle kötü. Aa vuruyor bana.
Ver diyorsan vereceksin lan.
Oğlum ben ölümsüzüm, bana bak, seni var ya polis karakoluna götüreceğim ya.
Hı.
Gel buraya, gel buraya ya.
Ne oluyor lan? Bırak lan beni. Bırak, gitmeyeceğim polis karakoluna.
Lan gel.
Gel.
Bana bak, illa ben de bunu yapacağım ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Ona illa bir silahla ateş etmem gerekiyor galiba. Gelsene buraya ha, gelsene. Silahla ateş mi edeyim?
Gelmeyeceğim lan, gelmeyeceğim.
Ha?
Gelmeyeceğim, etme, ben evime gidiyorum ya. Tamam, Jeko'dan aldığım elmaslarla artık güzel bir bilgisayar alırım.
Aynen aynen, alırsın kesin güzel bir bilgisayar. Ulan var ya, gördünüz mü arkadaşlar, iyilik ediyorum kötülük yapıyor. Şimdi ona bir ceza verme sırası geldi. Şimdi gerçek kendime dönüşeyim arkadaşlar, evime gidip şuradan hızlıca gidelim. Kendime dönüşeyim ve onlara kötü bir ceza verelim. Onlara değil de sadece şey de vereceğim. Ha, evet kendime dönüştüm arkadaşlar, artık Rio'yum. Şöyle çıkalım, onu polise şikayet edeceğim ya. Kafaya koydum, hapse girmesini sağlayacağım onun. İnsan öldürülür mü öyle ya? Öldürülmez. Hemen polis karakoluna gidelim şöyle. Evet şurada polis karakolumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha? Ya komiserim, komiserim kimse yok mu ya? Kimse yok mu komiserim, neredesiniz? Ah buradaymış komiser.
Aha, buyurun, buyurun beyefendi, buyurun. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Ya bu şehirde biri var, tanıyor musunuz? Şehit diye arkadaşımı öldürdü.
Ne, arkadaşınızı mı öldürdü? Yani bu bir ihbar mı?
Evet ihbar evinde şu an oturdu, oyun oynuyor kesin, bilgisayar alacağım falan diyordu. Bu kadar soğukkanlı olamaz, gitti öldürdü arkadaşımı.
Beyefendi, beni hemen oraya götürmeniz lazım. Bu çok önemli bir konu. Hemen onu tutuklamamız lazım. Çabuk.
Tamam tamam, gelin polis bey, koşun koşun şöyle. Ulan şehit, bittin şimdi sen, bittin.
Şu ev mi?
Evet bu sarı ev, evet burası.
Şu ev mi beyefendi? Ulan var ya. Çık lan dışarı. Cinayet katili. Gel lan buraya.
Buyurun buyurun.
Ne oluyor ya, ne oluyor, manyak mısınız? Ateş ediyorlar lan. Oğlum siz kimsiniz ya, sizi çok kötü yaparım. Defolun gidin evimden.
Kim?
Neredesin? Neredesin? Çök çök çök. İndir o silahı.
<laughs>
İndir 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 silahı. Çabuk indir diyorum. Teslim ol.
Sen çık lan evimden pislik polis, defol
Lan polise yapıyor.
İndir indir indir.
git.
İndir indir.
İndirmeyeceğim lan, indirmeyeceğim, çık evimden, çık, defol defol.
Bir dakika beyefendi.
Amirim ne yapacağız?
Pikmin ona. Bir dakika, ben çok iyi oynuyorum. Çekil lan çekil. Aç lan aç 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 aç.
Buradan kaçacağım işte, defol git gerizekalı polis.
Bir dakika beyefendi.
<laughs>
XANTARES'lik atacağım. Gel lan buraya.
Beyefendi
Beni asla
Gel çök
kaçtı.
yakalayamazsın.
aşağı çök.
Aa!
Kaçtı kaçtı beyefendi kaçtı.
Havuza atlayın havuza.
Yakalayamıyoruz. Çok hızlı gidiyor.
Ne demek attı ya?
Aha.
Merkezi. Polis
Gel lan buraya oğlum,
İşte bu.
merkezinde sana hain.
polisten kaçamayacaksınız lan. Polisten kaçamayacaksınız. Beyefendi yardım etmeniz lazım. Çok hızlı koşuyor bu.
Evet çok hızlı koşuyor gerçekten.
Gel lan buraya, gel.
Ben de silah alacağım galiba, dayanamayacağım ya. Bir tane kendime keleş alayım şöyle. Tamam gel bakalım, gel şimdi gel.
Aa, ne oluyor lan, çok az canım kaldı, ne oluyor?
Gel bakayım sen buraya, cinayet zanlısı pis katil. Oğlum burada cinayetçileri sevmeyiz. Gel lan buraya.
Ben
Aa, vuruyor, ateş
Gel lan buraya
sana gününü
ediyor.
gel.
göstereceğim lan.
Gel.
Göstereceğim sana gününü.
A! Beyefendi öldüm. Siz kendiniz halletmek zorundasınız.
Ya polisi öldürdü adam ya. Şehit neredesin? Neredesin oğlum? Sen bittin ya.
Ulan Rio, Rio senin burada ne işin var lan? Neredeydin sen? Ha, ne oluyor?
Gel lan buraya.
Ne oluyor?
Gel buraya oğlum.
Manyak mıdır nedir lan?
Gel buraya. Gel buraya, seni öldüreceğim.
Lan ne oluyor?
Seni öldüreceğim.
Biz seninle arkadaş değil miydik lan? Ne yapıyorsun?
Ne arkadaşı? Al sana, al. Böyle arkadaş mı olur ya? Arkadaşlarımızı öldürdü, gördünüz mü ya? İyilik yaptım ama yine de kötülük bulduk. Arkadaşlar siz siz olun. Kimseye bu kadar çok güvenmeyin. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.